WhatsApp 2024'te bu telefonlar için destek bitiyor. Dijital dünyanın en popüler mesajlaşma uygulaması WhatsApp, eski model telefonlar için desteğini sona erdiriyor. Bu karar, Türkiye'de milyonlarca kullanıcıyı etkileyebilir. İşte detaylar. Para durumu. Meta, WhatsApp'ın destek sayfasını güncelleyerek, uygulamanın 2024 sonunda destek sunmayı bırakacağı cihazları duyurdu. Bu karar, Android ve iOS işletim sistemini kullanan 45 farklı modeli kapsıyor. Samsung, Apple, Motorola, Huawei ve LG gibi markaların popüler telefon modelleri artık bu hizmetten faydalanamayacak. Eski işletim sistemleri artık desteklenmiyor. WhatsApp, teknolojik yeniliklere ayak uydurmak için güncellemelerini düzenli olarak yapıyor. Ancak bu durum, eski telefonların işlevselliğini yitirmesine neden oluyor. Şirket, uygulamanın Android 5.0 ve iOS 12 üzerindeki sürümlerde kullanılabileceğini belirtti. Daha eski bir işletim sistemine sahipseniz, artık bu popüler platforma erişim sağlayamayacaksınız. Listede hangi modeller var? 2024'te destek kesilecek modeller arasında şu cihazlar bulunuyor. Samsung Galaxy Note 3, Galaxy S3 Mini, Galaxy S4 Zoom Apple, iPhone 5, iPhone 5, iPhone 6 Motorola, Moto G, Moto S Huawei, Ascend P6, VKS1 Sony, Xperia Z1, Xperia MLG, Optimus 4 KSHD, Optimus ki diğer markalar, ZTE Grand Memo, Lenovo A820. Kullanıcılar ne yapmalı? WhatsApp'ı kullanmaya devam etmek daha yeni bir modele geçiş yapmaları gerekiyor. Meta, bu hamlenin kullanıcıların güvenliği ve deneyimi için kritik olduğunu vurguluyor. Telefonunuzu yenilemeyi düşünüyorsanız, bu listeyi kontrol ederek ileride yaşanabilecek aksaklıkları önleyebilirsiniz. WhatsApp'ın güncel teknolojilere uyum sağlama politikası, kullanıcıların daha iyi bir deneyim yaşamasını hedefliyor. Ancak eski model cihazların yavaş yavaş devre dışı kalması, teknoloji dünyasında sıkça karşılaşılan bir durum olarak karşımıza çıkıyor.